Hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Emel Akal olacak ve onunla Müslüman Komünistler Petrograd Kazan 1917-1918 kitabını konuşacağız. Ama daha önce her zaman olduğu gibi masamın üzerindeki kitaplardan size bahsetmek istiyorum. Masamın üzerinde bu hafta ilk olarak Haluk Yurtsever'in Yükseliş ve Düşüş Türkiye Solu 1960-1980 kitabı var. Gayet titiz hazırlanmış, gayet iyi hazırlanmış bir kitap arkadaşlar. Haluk Bey kitabının yazılma amacını Türkiye solunun yükselişini ve düşüşünü eleştiren analitik bir şekilde ele almak olduğunu, bu amaçla kitabı yazdığını söylemiş. Gerçekten de hakkını vermiş ve kitap tam anlamıyla bu amaca hizmet ediyor. İlk önce Türk solunun tarihinden bahsetmiş. 1917 Ekim Devrimi'nden, Türkiye Komünist Partisi'nden, Mustafa Suphi'den, Kıvılcımlı'dan, ardından 1960'lı yıllara gelip yön Türkiye İşçi Partisi ve Milli Demokratik Devrim Hareketi'ni, ardından 1968-71 dönemecini 71'li yıllara odaklandıktan sonra da 1974-80 arasını bir reorganizasyon dönemi olarak almış ve işin en güzeli kitabın en sonunda Haluk Bey 12 maddede solun Türkiye'ye katkısını da çok analitik bir şekilde koymaya çalışmış. Bence başarılı da olmuş. Gayet güzel, iyi bir çalışma olmuş. Elimdeki masamın üzerindeki ikinci çalışma, bu birincisi de Yordam Yayınları'ndan çıkmıştı. Elimdeki ikinci çalışma da Yordam Yayınları'ndan çıkan Vahdet Mesut Ayan'ın AKP Devrinde Medya Alemi isimli çalışması. Bu çalışma da bir doktora tezi ve bu doktora tezinde de ben de jüri üyesi olarak bulunmuştum. Gayet de iyi de bir doktora teziydi ve dikkat ettim, elimdeki tezle de karşılaştırdım. Vahdet Hoca tezin üzerinde biraz çalışmış, en doğrusunu yapmış. Aynısını tezin her zaman söylediğim gibi aynısını alıp kitap haline getirmemiş. Tezini biraz daha kitap formatına doğru şey yapmış. Tezi de gayet çok başarılı bir tezdi. Gökhan Atılgan Hoca ile çalışmıştı Ankara İletişim Fakültesi'nde. Daha Gramsciyen bir şeyle AKP ve AKP'nin iktidara gelişi ve medya ilişkilerini tartıştığı bir kitap. 2002-2008 arasını AKP'nin taşları nasıl yerinden oynattığını özetlemeye çalışıyor. 2008-2013 yılları arasında AKP'de ve medya ilişkisinde nasıl bir tarihsel blok inşa edilmeye çalışıldığını çok ana hatlarıyla koymaya çalışıyor. Ve 2013-2018 yılları arasında da ki dönemi de yine Vahdet Mesut Ayan bu kitabında ele alıyor. Yine özellikle medya çalışanlara, siyasal iletişim çalışanlara gerçekten tavsiye edilecek bir kitap. Elimdeki, masamın üzerindeki bu hafta üçüncü kitabım Yael Navarro'nun kitabı. Bir Türkiye'li Yahudi yurttaşımızın yazdığı bir kitap. İstanbul doğumlu kendisi. Doktora tezi. Bu da bir doktora tezi. Ama doktora tezini bulup karşılaştırma şansım olmadı. Princeton Üniversitesi'de yapmış doktora tezini. 2002 yılında doktora tezi olarak yapılmış. Face of the State, Secularism and Public Life in Turkey diye şey yapılmış. Kitap Türkçe'ye Heretik Yayınları aracılığıyla çevrilmiş. Mukadder Okuyan ve Işık Önal çevirmişler kitabı. Ama Türkiye'de geçen ve bir Türkiye'li bir yurttaşımızın da yazdığı bir kitap. Çeviri kitap ne kadar denir bilmiyorum, çevrilse de. Oldukça güzel detaylar var kitapta ve oldukça benim çok hoşuma gitti bu kitapta.